Şöyle bir örnek vereyim. Diyelim ki obez bir hasta başvuruyor. İşte bel çevresi kalın. Doktora gidiyor, tahlilleri yapılıyor. Kan şekeri sınırda, insülini sınırda, kolesterol değerleri hafif artmış, hafif bir hipertansiyonu var, tansiyon yüksekliği var. Biz buna metabolik sendrom diyoruz. Hakikaten polikliniklere başvuran çoğu hastalar özellikle 40 yaş üstünde yaşlanmada hızlandığı için bu profil çok sık geliyor. Burada bu hastanın iki şansı var, iki yolu var. Ya önlemleri alacak, yaşam tarzını değiştirecek veya 5 sene sonra bu hasta işte diyabet hastası olacak, 10 sene sonra hipertansiyon olacak, kolesterol hastası olacak, inmeler, işte böbrek hastalıkları, bunlar aşama aşama hayatında yer alacak. Bunları önceden görebiliyoruz. Yani testlerle bunları kestirebiliyoruz. Ya işte 5 sene sonra, 10 sene sonra 3-4 ilaç kullanacak veya şimdiden yaşam tarzı değişiklikleriyle, egzersizle, düzgün beslenmeyle, stresten uzak durmayla, küçük sayılabilecek, aslında küçük gördüğümüz davranış kalıplarını hayatına yerleştirip büyük değişiklikler yapabiliyor hastalar hayatlarında.
Umut dolusunuz.
Çok konuştum.
Harika. Bu gidişle yaşlanmayacağız. Şahane haberler. Galiba içten içe bizim de bir ölümsüzlük isteğimiz var gibi. Bizim dediğim yani genelleme.
İnsan